Merhaba. Bu videoda sizlere İngilizce'de beden dışı deneyimler olarak geçen astral seyahat hakkında bilgiler vereceğim. Bu tarz videolar için oynatma listelerime göz atabilir, devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Beden dışı deneyim yaşadığını söyleyen insanlar, ölüme çok yaklaştıklarını, ruhlarının vücutlarından ayrıldığını ya da astral seyahatler yaptıklarını söylüyorlar. Yıllar yılı metafizikçilerin konusu oldu bu olay. Bu tür şeylere inananlar her yerde yazdılar, konuştular bunu. İnanmayanlar da bıyık altından güldüler. Ta ki bilim insanları bu olaya el atıp incelemeye karar verene kadar. Bu konuda araştırma yapan en bilinen isimlerden birisi Olaf Blanke adlı İsviçreli bir nörologtur. Esasen Blank'in amacı beden dışı deneyimleri araştırmak değildi tabii ki. Epilepsi gibi beynin elektriksel düzeninin bozulmasına neden olan hastalıkların bu tür iddiaları da beraberinde getirdiğini gördüğünde araştırmaya başladı. Blanke, beynin temporal lob ve parietal lobunun birleştiği noktanın sağ tarafını elektrotlarla uyardı. Denekler bu uyarımlar esnasında vücutlarının tamamını algılamaya devam ettiler. Ama ilginç bir şekilde sanki vücutlarının dışından bir yerlerden algılıyorlarmış gibi hissediyorlardı. Sağ temporal, parietal birleşim bölgesinin insanların görsel, mekansal algılama üzerindeki etkileri zaten biliniyordu. Yapılan deneyler bunu kesin bir şekilde kanıtladığı gibi beden dışı deneyimlerin neden kaynaklandığı sorusuna da bir cevap oluşturdu. Aynı deneyler elektrotlar yerine manyetik uyarımlarla yapıldığında da benzer sonuçlara ulaşıldı ki artık beynimizin bu bölgesinin bu tür iddialara sebep veren algılamaların kaynağı olduğu kesinleşti. Zaten bu iddiaları gündeme getiren kişiler bizleri kandırmaya falan çalışmıyorlardı. Gerçekten de vücutlarının dışına çıktıklarını hissediyorlardı. Zaten bu kişiler de bu hisleri travmatik bir olay sonucunda kaza ya da epilepsi nöbeti gibi yaşıyorlardı. Bilmedikleri şey bu olayın beyinlerinin kendilerine oynadığı bir oyun olduğuydu. Sonuç olarak bilim, paranormal ya da metafizik denilen alana el atınca işin gerçeği de ortaya çıktı. İslam düşünürlerinin ise astral seyahat hakkındaki düşünceleri şu şekilde. Mevlana Celaleddin Rumi, ruhun uykuda bedenden ayrıldığını söyler ve Mesnevisinde bu düşüncesini şöyle belirtir. Can, atlarını eğersiz koyar. Bu sır ölümün kardeşidir, sırrıdır. Ama gündüzün geri gelmesi için ayaklarını uzun bir bağla bağlar. Can, boşlukta astar gibi gizlidir. Bedense yorgan altında döner durur. Sen bedensiz bir bedene sahipsin. İbn Sina, insanın ruhla bedenden oluştuğunu belirtir ve şöyle der. Beden, nefsin çalışmasına uygun bir hale gelince ruh bedene gönderilir. İstenirse bedenden ayrılır. Tamamen ayrılınca bir daha yok olmaz.
Tasavvufi çalışmalarda ruh ve beden ilişkisinin üzerinde özellikle durulur. Mesnevi'nin birçok yerinde, Ahmet Eflaki'nin Ariflerin Menkıbeleri adlı eserinde ve sayısız evliya, ermiş ve veli öykülerinde ruhun gerek istenildiği zaman gerekse istenmeden bedenden ayrılabildiği anlatılmıştır. Genellikle bu olay keramet ve mucize olarak nitelendirilir. Şeyh Bedrettin Varidat adlı eserinde bunu açıkça anlatır. Bazen kendimi latifleşmiş hissederim. Fizik bedenim o varlığın bir kopyasıdır. Bu latif varlık beden şeklinde görülür. Tıpkı buharın yoğunlaşmadan evvel görülmemesi gibi. Buhar yoğunlaşınca bulut olur, görülür. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.